Hey ezik, ne yapıyorsun burada? İşin nedir? Ha. Özür dilerim, sizi rahatsız etmek istememiştim. Ben sadece... Yok bir şey. Gideyim ben sırama. Hey, dur bakalım. Tamam, geleyim yanınıza. Dur, açıkça konuşayım. Bize katılmak mı istiyorsun yoksa? Çok belli oluyor, hayır deme. Katılmak istediğini anlıyorum. Ve benim gibi olmak istediğini de anlıyorum. Ne yani? Katılmama izin mi vereceksin? Teşekkür ederim. Ne saçmalıyorsun? Bu görünümünle mi bize katılacaksın yani? Ne? Ben bu okulun zorba kızıyım, anladın mı? Bize katılmak için böyle değil, yani böyle olmamalısın. Eziksin ya, git ya. Dalga mı geçiyorsun gerçekten bizle? Biz şu an bunu kabul edebilecek şeyde miyiz ya? Git ya. Aslında onlara katılmak istiyordum. Ama tüm hayallerim suya düştü. Onlar gibi olamayacağımı bir yerden sonra anlamaya başladım.
Sırama gideyim bari. Orada belki arkadaş bulurum. Aslında burası benim yeni okulum. Galiba ezik biriyim. Daha sırama bile geçemedim. Ya hafif bir zorbalanırsam ya burada. Ben eziyim gerçekten de. Hiç konuşmadan bari sınıfıma gideyim de. Boş sınıfmış. Çok bir şey yok. Sen de kimsin be? Çok garipsin, böyle fakir gibisin. Hah, polislik akademisini okumak istiyorum ama böyle fakir bir polis mi görecektim yani? Ah, dedem bile zengin. Bu kızdan olsa olsa fakir kurt çıkar. Kirli bir köpek yavrusu falan görmüştüm ama bunun kadar çirkin ve iğrenç bir şey görmedim. Yani kaka bile bundan daha iyi diyebilirim. Arkadaş bekliyordum ama ben bunu beklememiştim oysa ki. Yemeğimin içine etti bütün. Ya yemeğimin hiçbirini yiyemezsem? Aa, olamaz. Galiba hiç kimse beni sevmedi. Şuraya geçeyim bari. Yapacak hiçbir şeyim yok çünkü. Hmm. Pst. Ha? Ne oldu? Hey, selam. Burası Zenginler Okulu. Birazcık seni garip bulmuş olabilirler. Ama zamanla sana alışacaklarından eminim. Tanıştığımıza memnun oldum. Ben <laughs> seninle konuşurken biraz heyecanlandım da. Benim adım Mert bu arada. Tanıştığımıza memnun oldum. Okuldaki bütün kızlar beni seviyor da. Şey, pardon, birazcık içim geçmiş de. Ben de <laughs> benim adım da Lara. Tanıştığımıza memnun oldum. İlk bakışta birazcık güzel gözüküyorsun. Kusuruma bakma.
Ne oldu böyle bir anda? Yoksa ona aşık mı oldum? Anlamadım gitti ya. Bir anda bakınca utandım. Yok kesin bu bir aşk olamaz bu. Ben aşık değilim ona kesinlikle. Hayır hayır, at şunu at şunu. Ondan sonra poposuna sakız yapıştığını duyunca gerçekten kahkahayı bastım. <laughs> Bu çok komikmiş gerçekten Stella. <laughs> Durun bir saate bakayım. Allah. Ah! İnanamıyorum. Kızlar saat geç olmuş. Hadi biz sınıfımıza gidelim. Birazcık saat geç oldu. Hadi. Ay, gelin kızlar. Sınıfa geç kaldık. Hadi. Hızlı hızlı olun. Okulun zorba kızı olamayacağız yoksa. Ay bu kızlara bayılıyorum ya. Ay, hadi. Ah. Yine geldiler başıma, ne yapacağım? Ya bana bir bakar mısın? Bu sıradan da çıkar mısın? Bu sıra benim, anlamıyor musun? Çık şu sıradan. Benim sıram burası. Allah Allah ya. Yeni gelmişsin. İnsan birazcık sırama da dikkat eder yani. Çık şu sıradan, ben oturacağım. Benim sıramdı burası. Özür dilerim. Sizi rahatsız etmek istememiştim. Pardon. Özür dilerim. Neyse sıramda ne duruyorsun? Gider misin şu sıradan ya? Git. Ya bir gider misin şu sıradan? Tamam gittim ya. Allah Allah. Of, oturayım şuraya. Kafamda soru dönüyordu. Bu çocuğa aşık olmuştum. Ve o kız da yoksa Mert'e mi aşıktı? İçimden konuşuyorum arkadaşlar. Yoksa bu kız Mert'e mi aşıktı? Şu pembe saçlı kız. Yok, şu fuşya saçları daha canlı pembe renkli kızı diyorum. İşte o beni zorbalamak mı istiyordu yoksa? Ben bu sınıftaki en ezik kişiydim. Ve kesin beni zorbalayacaklardı. Bu sınıf benden amma da nefret etmişti.
Ve bayağı korkuyordum. Beni zorbalarlar kesin. Yok yok ya da zorbalamazlar. Bunlar çok iyi kankiler. Ve benim de bu sınıfta bir arkadaşım olmalı. Neyse öğretmeni bekleyeyim. Pekala sınıf. Hadi başlayalım. Artık sıramızdayız. Bakalım herkes gelmiş mi? Vay canına. Bu sınıfın öğretmeni bu kadar güzel miymiş yani? Ben normal sıradan öğretmenler gibi giyindiğini sanmıştım. Bu okuldaki herkes zengin demek ki. Ama benim ailem çok da zengin değil, çok da fakir de değil. Ben birazcık kirli ve şişkoyum. Ah. Herkesi sayacağım. Tamam. Sınıfların adlarını tek tek söyleyeyim. Mert burada mı? Buradayım öğretmenim. Cansu? Buradayım öğretmenim. Peki Zeynep? Buradayım öğretmenim. Peki Sude? Buradayım öğretmenim benim. Başka Maviş? Buradayım. Son olarak iki öğrenci. Diğer öğrenciler zaten var, görüyorum. Başka biri daha vardı. Kim? Lara mıydı? Lara. Burada mı? Evet öğretmenim. Tamam. Geleyim yanına bakayım senin. Lara sensin değil mi? Çok tatlı bir öğrenciymişsin. Bizim okulumuz birazcık zengin bir okuldur. Yani birazcık şeysen burası yanlış okul. Çünkü burada zenginliklerle ilgili şeyler var. Zenginlik matematiği, zenginlik hayat sosyal bilgileri, zenginlik Türkçe, işte onlar var bizde. Biz zenginlerle ilgili şeyler yaparız. Ve altın kırtasiye malzemeleri kullanırız. Bunlara birazcık özen göstermemiz gerekir ve kıyafetlerinde böyle gelmemelisin. Bizim okul üniformamız genellikle hep süslü falandır. Burası zenginler okulu. O yüzden buraya birazcık alışabilmen için Kişiliğini ve kıyafetlerini değiştirmen gerekir. Yani burası bunu temsil ediyor. Tamam mı? Umarım söylediklerim seni üzmez. Çünkü burası onun içindir. Zenginler Okulu'na hoş geldin. Hoş buldum öğretmenim. Ama yalnız ben buranın zaten zenginler okulu olduğunu biliyorum. Yani ailem de söyledi. Ama ben buraya sadece ders öğrenmek için geldim. Kişiliğimi değiştirmek için değil. Pekala, sen bilirsin. Ama kişiliğini değiştirmek belki istersin diye düşündüm. Ama o senin zevkine kalmış bir şey. Seni zorlamıyorum, tamam mı? Ben şimdi derse geçeceğim. Buraya alışırsın belki zamanla. Seni sevdim, güzel kızsın. Ama sadece buraya gelmen için birazcık değişiklik yapmalısın. Tabii ki de. Ah, zenginlik matematiği mi? Zengin matematiği ne ya? Nereden anlayacağım ben bu konuları? Galiba tek farkı sayılar zengin gibi gözükmesi olabilir. Hiçbirini bilmiyorum ki. Öğreneceğim. Oh. Bari uyuyor numarası yapayım. Zil çaldıktan sonra. Tamam çocuklar, bir sonraki ders geleceğim. Şu anlık bu kadar. İyi teneffüsler size. Ben de bir öğretmenler odasına gideyim. Boş teneffüs ne yapsam acaba ya? Herkes birileriyle takılıyor. Şunlara bir sorayım. Şey kızlar merhaba. Ah ezik git lütfen. İstemiyoruz seni. Peki tamam. Peki sizinle katılsam? Yok yok, hiç sana fırsat vermeyiz, git. Pekala. Bari bunlar izin versin. Kızlar size takılsam. Yok çok üzgünüz, hiç izin veremeyiz. Lütfen git. Pekala. Ne yapsam?
Bari çıkıp birazcık burada durayım. Sakıncası olmaz herhalde. Kendime içecek falan alayım buradan. Durayım bari şuraya, yemeğimi yiyeyim. Hayat gerçekten çok sıkıcı. Hep yalnız kalmak zorundayım. Şey merhaba, fazladan yer var mı? Bana mı dedin? Ne? Seni şaşkın gerçekten ya. Ortada sadece sen varsın ya. Nasıl ben mi dersin? Tamam hadi yanına geçeyim bari, istiyorsundur kesin. İyi bakalım, hayat nasıl gidiyor? Eyvah yine kaldım. Eyvah pirinç topumu düşürdüm. Sorun değil. Kendi pirinç topumu vereyim. Al sana fazladan pirinç topu verdim. Teşekkür ederim. Rica ederim. Şey söylesene, okulda günün ilk günün böyle olduğu için seni birazcık mutlu etmek istiyorum. Üzgün gibi duruyorsun. Neyin var? Nam nam. İlk günüm her zaman ben hep ezik gibi oldum böyle. Kendimi bu okulda ezik gibi hissediyorum. Hiç sorun değil. Bu okuldaki bütün kızlar beni seviyor. Ama bir de bana aşık olan biri var. Adı da Zeynep. Zeynep beni seviyor yani. Başka kızlarla takıldığım zaman beni kıskanıyor işte bize. Ondan sonra çok gıcık oluyor. Ama ben seninle takılmayı tercih ediyorum. Ondan sıkıldım. O hep beni satıyor çünkü. Bana aslında aşık gibi. Ama ben nedense her seninle konuştuğumda senin de yüzün biraz kızarıyor gibi. Yo. Ay.
Ben de sana aşık olmuş olabilirim. Bilmiyorum neden öyle olduğunu. Aslında ben her kızla konuştuğumda yüzü kızarıyor. Ama seninki gibi değil. Sen gerçekten güzel birisin. Sadece yani dış görünüşün önemli değil. İç görünüşün yani güzel gibi. Sanki için güzel gibi böyle. Diğer kızların dışı güzeldi, içi kötüydü. Çünkü hep beni satıyorlardı. Ama senin beni satacağını hiç düşünmüyorum. Ben de öyle düşünüyorum. Ben senin arkadaşın olabilirim. Yani. Aslında bilirsin, ben de bu okula ilk geldiğimde maalesef senin gibiydim yani. Senin gibi bir durumdaydım. Herkes beni beğenmiyordu. Ama sonra sonra zenginleşmeye başladım. Babam iş buldu ve çok çalışıp zengin olduk. Senin baban da çalışıyordur ama belki birazcık azdır. Ben sana yardımcı olabilirim. <gasps> Gerçekten mi? Sen sahip olabileceğim en iyi arkadaşsın. Teşekkürler. Okul çıkışı seni mağazaya götürüp sana güzel kıyafetler bulacağım. Ama çok kötü bir sorun var. Ben yemek yiyorum ve şişmanım birazcık. Ben üzüldüğümde kendimi sürekli yemeklere boğarım. Yani benim hep bir okul vardı. Beni sürekli zorbalamışlardı da. Ben üzüntüden hep kendimi yemeğe şey yapıyordum. Bu yüzden birazcık fazla yiyip kilo aldım. Onu nasıl düzelteceğiz? Aslında benim evimde bir tane şey var. Onu çalışırsın. Öyle şey yapacağım. Merak etme, benim evimde spor aletleri var. Seni bir de spor yerine falan götürürüm, jimnastik yerine. Orada seni çalıştırırım. Merak etme, okul çıkışı sana her şeyi yapacağım. Tamam mı? Ah, teşekkür ederim. Bunlar sürekli sohbet ediyorlardı ve çok eğleniyorlardı. Bakalım bunların sonları güzel olacak mıydı? Şu an sohbet ediyorlar. Okul çıkışında. Hani Zeynep seni her okul çıkışı rahatsız ederdi? Şu anlık etmiyor. Merak etme, boş ver sen. Hadi biz şeye gidelim. Onunla konuşmak beni çok iyi hissettiriyordu. Sanki onunla konuşurken kendimden geçiyordum. Yoksa ben ona gerçekten aşık mı oldum?
İlk olarak burası spor salonu. Burada çalışıp güçleneceksin. Merak etme, zayıflayacaksın. İlk önce spor kıyafetlerini giy. Tamam ama birazcık bu kıyafet beni rahatsız ediyor. Önemseme onu. Sen şimdi git sporunu yap. Tamam peki. Gerçekten bu çok zordu. Ben hiç antrenman yapmazdım. Ama en iyi arkadaşım Mert sayesinde antrenmana alışacaktım. Oradan beni izliyordu. Ben de burada sınav çekiyordum. Ah, birazcık yoruldum. Çok zordu. Ah, ben çok yoruldum. Birazcık dinlenebilir miyim? Tabii ki de olmaz. Yoksa zayıflayamazsın. Birazcık daha çek sonra dinlen. Ah, pekala. Ah. Daha başka hareketler yapacaksın çünkü. Ah, ben bunu yapar yapar şey olacak mıyım peki? Olacaksın, merak etme. Kaç saat sonra Lara çok çalıştı ve sonra başarılı olmaya başladı. İzleyin de görün. Artık Lara çok çalışmıştı ve bütün bu hareketleri yapabiliyordu artık. Çok rahattı. Ve tabii ki de Mert de onu böyle görünce çok mutlu olmuştu. Tam gece oldu bakarsanız. Geceye kadar çalıştı. Birazcık dinlendi tabii ama az az dinlendi. Ve bakın çok çalıştı ve birazcık zayıfladı. Kilo vermeye başladı. Çok çalışırsak her şeyi başarırız. Dokunuşunu da ekledim. Tamam. Çok güzel oldun. Vay canına. Çok güzel oldun. Hepsi senin sayende. Teşekkür ederim. Rica ederim. Hadi okula birlikte yürüyelim. Tamam. Dur çantamı alayım. Bu benim çantam değil. Başka bir çantam vardı. Gel. El ele tutuşup gidelim. Tamam. Ve artık Lara çok güzel bir kız olmuştu. Sadece dış görünüş olarak. Aslında onun içi çok güzel bir kızdı. Herkes gibi tatlı ve sevimli biriydi.
Ama onun kalbini kıran o kızlar vardı. O kızlara da bedelini gösterecekti. Arkadaşlar, ben bugün birazcık yoruldum. Size ikinci bölümünü söz veriyorum çekeceğim. Şu an sizin için uğraştım. Ve bayağı da yoruldum. Arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bay bay. Ve short videolarımı da takip etmeyi unutmayın.